Ercan'ın on altıncı dakikadaki sert şutunda Konyaspor bir sıfır öne geçiyor Aydınspor karşısında. kırk ikinci dakika. Yine Ercan. Uzaktan bir şut denemesi daha. Kaleci Kadir'in büyük hatası ve Konyaspor'un ikinci golü. Ev sahibi Konyaspor iki sıfır öne geçiyor Aydınspor karşısında. İlk yarıyı iki sıfır kapatan Konyaspor ikinci yarıya da hızlı başlıyor. ellinci dakikada Levent'in arabasıyla topla buluşan Cemal takımının üçüncü golünü atıyor. Konyaspor üç, Aydınspor sıfır. Cemal'in bu şık golünü bir kez daha izliyoruz. altmış ikinci dakikada İsmail'in ceza sahası içinde Ahmet'e yaptığı hareket hakem Vahap Beyaz tarafından penaltı olarak değerlendiriliyor. Topu başındaki futbolcu Levent ve durum dört sıfır. Konyaspor gole doymuyor. Bu golün bir dakika sonrası hareketlenen futbolcu Tolunay ve durum beş sıfır. Konyaspor beş, Aydınspor sıfır. Dakika altmış üç. Aydınspor bu dakikadan sonra hiç olmazsa bir gol diyor. seksen üçüncü dakikada kafayı son vuran futbolcu Muharrem. Konyaspor beş, Aydınspor bir. Köşe atışı. Kaleci Petronovic'in hatası. Konyaspor beş, Aydınspor iki ve Konya
İlk